Arkadaşlar ben Göster arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Gerçek Minecraft, tamam. Burada gördüğünüz gibi odun topluyoruz. İlk önce bundan bir çalışma masası yapmak istiyorum. Oh oh oh. Hih. Lan sabahın köründe zombi, örümcek. Sülaleniz gelmiş, sülaleniz. Yemin ediyorum sülaleniz gelmiş. Birazcık koyun keseyim. Lazım olacak. Koyun değil. Heh. Meğleyen hayvan, meğleyen. Kaçma. Bak bir de beni örümceklerin yanına götürürsün. Korkarım. Yününü alalım, etini alalım. Yünün. Kaç tane yün lazımdı yatak için? Yatak. Ya yatak. Ben iyisi iki tane yün toplayayım. Evet. İki tane yün. Koyun lazım. Bundan yün çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çiğ tavuk. Lazım olur. Koyun lazım. Koyun. Bir de bir yerleşim alanı bulmam lazım. Hmm.
Koyun, koyun. O ne lan? At mı bu? At değil. Koyuncuk. Me me. Ondan me. Liyan hayvan. Me. Liyan hayvan. At değil. Meliyen hayvan. Ya koyun koyun. Bir tane lazım bana. Bir tane yün ya. Domuz. Sizi yemeyeceğim. İki tane tavuğum var zaten. İki tane yiyeceğim var. Ama bak şu demirleri toplamak istiyorum. Şu taşları toplamak istiyorum. E niye düşmedi bir şey? Düşmesi lazımdı. Öylesine kırıyormuşuz demek ki. İneği var. Aslında inek yiyebilirim. Mau, mau. Kim geliyor lan? Korkmaya başladım. Da bunlar beni takip mi ediyor? Bööö. Asıl sana bööö. Aha koyun. O ne la? La Minecraft'ta bunlar var mıydı? İnek var, möcük. Sizi sonra yiyeceğim. Hatta sen şimdi keseyim. Yumrukla da kesilmiyor ki hani bu. Ben profili falan ayarladım Steve'im. Gel buraya. Deri geldi. Allah'ım acıkmadım daha. Bana yün lazım. Envanterim de olacak daha yün alamadan. Koyun da kaybettik. Burada yaratık falan var mı?
Suyun ayrını görmüyoruz bu oyunda. Allah'ım ihtiyacım yok bunlara. Hala koyun arıyorum. Şunu atayım bari ya. Deri benim neyime? Hapı yuttuk. Akşam oluyor. Akşamın ayrını görmüyoruz bu oyunda. Hı. Korkuyorum. Aman bir de creeper gelir. Meyciklerden yok anlaşılan. Korkmaya başladım ha. Yardım edin. Kimse yok mu? Bir köy bulsaydık bari. Video daha güzel devam ederdi. Map. Map filan. Allah'ım ya. Bir de örümcek. Ay, örümcekten çok tiksiniyorum. Özellikle buranın örümceğinden. Bir şey çıksa bari. Kılıç filan yapayım. Çubuk lazım. Çubuk yapayım. Bir tane çubuk. Bir. Bir tane çubuk. Yapalım. Oh, yaptık.
Şimdi bölünüzü böleyeceğim ha. Bölünüzü böleyeceğim. Allah'ım inşallah birazdan sabah olur. Geceden nefret ediyorum bu oyunda. Gerçek hayattaki gece güzel. Nasıl geleceğim buraya? O örümcek yok nasıl olsun. Tezgah. Bunu da yapalım. Yaparım da. Bir tane daha çalışma masası yapmayacağım. Duvar duvar. Yatak. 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 Normal yatak. Kaç tane? Ee, e? Hmm. Sabah olmasını istiyorum. on bir dakika olmuş aga. Beyaz yün diyor. Allah'ım, Allah'ım. Nelerle karşılaşıyoruz? Bir koyun bulsak. Oha. Süvari. Sanırsın üç yüz Spartalı. Şurada da creeper'lar var. Al şurada da ay birazdan ona bakmasak iyi. Ben aslında burada yoğum. Örümcek beni görmese iyi olur. Size küstüm ben. Hı.
Bakmıyorum ben örümceğe. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Bunlar Enderman mi ya? Tırmanıyor. Evet, sabaha kadar bekleyeceğim. Nasıl olsa sabahı sabah olunca öbür dünyayı. Ben de zombi olmak istiyorum. Au. Korkulu demir adam. Kork Gördü. Lan geliyor. Gelme. Gelme. Oh gitti. Bunun hesabını öbür dünyada Allah'a vereceksin ay. Karış. La Creeper geliyor. Hala acıkmadım. Hmm.
Aa, sabah oluyor. Aşağı ineceğim, creeper patlasın. Gelemiyorsunuz değil mi la? Of, ben sizin ölümünüzü beklerim. Bekle bekle. Ne mi? Me mi duydum? Neyse ben gidiyorum, bay bay.